Burası Hollanda. Hollanda'nın ilginç köprülerinden birini göstereceğim size bu videoda. Bu köprünün altından bir kargo gemisi geçmesi gerek ve bakın köprü nasıl havaya kalkıyor. Görüyorsunuz, köprü havalandı ve altından bu şekilde bir kargo yük gemisi geçiyor. Bakın, upuzun bir gemi. Çok güzel değil mi? Çok ilginç bir tasarım. Bilmiyorum başka hangi ülkede bu tarz köprüler var. Burası Hollanda.